Bulunduğu yerden bağlanacak. Bir yandan kayyum meselesi, bir yandan sonuçta iktidarın işte az önce bütün o soruşturmalar, içeri almalar, gözaltı almalar, kayyum atamaları derken bir baskı rejimi kurduğunu görüyoruz. Ve bütün bunların kendilerine, yani iktidarın koltuğunu koruyacağına yönelik de bir izlenim bu amaçla yapıldığını da görüyoruz. Çünkü Devlet Bahçeli açık ve seçik bir şekilde ağzındaki baklayı çıkardı. Amaç bir kez daha Erdoğan'ı başkan olarak görevini sürdürebilmesi dedi. Şimdi müsaade ederse Sezin Öney, çünkü bir sonraki bölümde Sezin Öney bizimle birlikte olacak. Yavuz Selim Demirağ gideceği için ona sorayım. Şimdi bütün bunlar Erdoğan'ı bir kez daha başkan yapacak mı?
Evet, tabii.
Şimdi bütün bunlar, yani DEM Partisi ile ortak anayasa yapılması ve DEM Partisi'nin kendisini destekleyemesi meclis içerisinde mümkün müdür? Yani plan nedir? Program nedir?
Yani şimdi tabii acaba Öcalan'ı devreye sokarsak DEM'e giden oyları kendimiz alabilir miyiz? Onların desteğini alabilir miyiz dediler. Baktılar ki bu olmuyor. Ve işte bu kayyum kartını öne sürdüler. Bu yani bir kere şunu ifade etmekte fayda görüyorum. Yani fikirlerine katılmayabilirsiniz ama bu ülkenin en bilinçli seçmen kitlesi DEM'de. Yani oradan öne şey yok.
Evet.
Onu bir kabullenmek lazım. Bak sonra da baktılar ki durumdan vazife çıkarıp sanki yine çünkü sahte videolarla denemişlerdi, inanan bir kitleyi bulmuşlardı. Şimdi yine Cumhuriyet Halk Partisi ile DEM'i yan yana getirmek gibi bir planın içerisindeler. Ya tutarsa, yani bu yiyen bir kitle var, buna inanan bir kitle var ama bu Nasrettin Hoca'nın mayası gibidir. Şimdi DEM'le Cumhuriyet Halk Partisi'ni yan yana koyamazsınız. Yani Cumhuriyet Halk Partisi bu cumhuriyeti kuran iradenin partisi. Ya o anayasanın maddelerini koyan parti, Mustafa Kemal'in partisi. İstiklal Harbi'ni veren bir parti. Bunlarla bu şekilde koyamazsınız ama dediği gibi inanan bir kitle var. Şimdi ben onlara bir soru soracağım. Bu taziye madem suç, değil mi Zeynel abi? Bunlara göre 10 yıl sonra çıkarıyorlar.
Evet.
12 yıl önceki cenazenin şeyini 10 yıl sonra mahkemeye vermiş. Ben de hemen şeyi hatırlatayım. Abi bu geçenlerde yani öbür tarafa gitti ya. Terörist başı diyorlar değil mi şimdi Fethullah Gülen'e bir dönemki hoca efendilerine. Ya bu Gülen'in kardeşi Erzurum'daki cenazesine bakanlar gitmedi mi? Bakanlar gitti, bakanlar. Yani Tayyip Erdoğan dahil tam sayfa ilanlar verilmedi mi, taziye ilanları? Şimdi bu Ovacık'ta, Tunceli'de, işte Mardin'de, Esenler'de suç bu ama bunlarda suç değil.
Ya bunu bir hatırlatalım. Madem taziye bir suçsa, terörü övüyorsa, yani Fethullah Gülen kim? 15 Temmuz gecesi 251 tane vatandaşımızı, 1000'in üzerine, 2000'in üzerine insanımızı ve bir nesli canını okuyan değil mi? Bir alçak. Ona taziyede bulunuyorsunuz. Sizin için gayet normal bu. Öteki taziyede bulununca suç. Yani dünü de hatırlatmakta fayda var. Ne istediğinde vermediği bir hatırlatalım. Bitsin bu hasreti bir hatırlatalım. Şimdi o öldü. Biraz evvel af dedim ya genel af. FETÖ asası öldü. Yerine geldi METÖ. Ama şimdi buradan da işte yurt dışına kaçanlar var, değil mi? Arananlar var. 250 bin üzerinde daha <coughs> sorgulanması gereken insan var. Şimdi diyecekler ki tamam FETÖ'den kurtulduk, öldü. Tamam biz bunları yeniden kazanalım, bunların oylarını yeniden alalım. İşte o öküz öldü, ortaklık bitti, sizinki gitti, gelin bize gelin. Vay be, bu kadar ucuz mu bu iş? Bu kadar ucuz mu? Bu kadar nesiller yok edildi, nesiller. Nesillerin canına ot tıkandı. İşte gencecik teğmenlerimiz, yarın pazartesi günü teğmenlerimizin ihraç kararı çıkacak büyük ihtimal. O çocuklar Mustafa Kemal'in askeri izledikleri için Fethullah Gülen'in yani sümüklü mendilini cebinde taşıyan, cüzdanının içinde taşıyanlar vardı değil mi? Onun okunmuş dolarlarını bilmem nelerini. Böyle mi olacaktı? Yani şimdi o teğmenler biz Tayyip Erdoğan'ın askerleriyiz deseydi yargılanacaklar mıydı? Mustafa Kemal'in askeri, bakın Mustafa Kemal askeri cümlesini biz kullanmadık. İstiklal Harbi esnasında yabancı kaynaklar değiller Mustafa Kemal'in askerleri. Çünkü onların padişahı Mustafa Kemal ve arkadaşlarının 11 kişinin idamına fermanı imzalamıştı. Onun için o İstiklal Harbi'ne katılanlar İstanbul'dan ve diğer yerlerden gelen askerlere Mustafa Kemal'in askerleri dedi. Bunu biz demedik. Trikopis'in askerleri miydi onlar? Mustafa Kemal'in askerleriydi. Tabii ki Mustafa Kemal'in askerleri olacak. Bu disiplin suçu mu? Abi kusura bakmayın, ben askeri mektep görmüşüm. 8 yıl askeri mektepte okudum. Tabii ki Mustafa Kemal'in askeriyiz. Yani biz siyaseten şu partinin askeri maskeri değiliz. Bir kere o çocuklar, o gencecik çocuklar ki onlar şeyden sonra, 15 Temmuz'dan sonra girdiler yani harp okuluna. Askeri liseleri kapattıkları için o çocuklar sivil liselerden geldiler.
Belki de önemli bir miktarı ki ben bazılarını da biliyorum. AKP seçmenlerin çocukları, MHP seçmenlerinin çocukları. İlk harp okuluna kayıtlarını yaptırdıklarında bu şekilde düşünmüyorlardı ama o harp okulu nasıl bir yerdir biliyor musun? Abi büyülü bir yerdir. Her yıl, her gün bir şey öğrenirsiniz. İkinci, üçüncü sınıfa geldiğinizde dersiniz ki bir dakika. Yani ilk o gün beraber kaydolduğunuz arkadaşınızla birbirinizi tanıyamazsınız. Çünkü her gün bir şey öğrenilir. Her okul Atatürk'ün ruhunu orada benimsemeyen, özümsemeyen zaten askeri olamaz. Onlar dökülür giderler. Ayrılırlar, atılırlar, disiplin şu bu. Ama özellikle ikinci sınıftan sonra yani her biri Mustafa Kemal'in askeri olmak zorundadır. Harbiyelilik ruhu da bunu getirir. Askerlik ruhu da bunu getirir. Bunların üniformasını sökeceksiniz. Rütbelerini sökeceksiniz. Üniformalarını çıkartacaksınız. Atacaksınız. Ruhundaki askerliği nasıl alacaksınız? Şimdi kendini milliyetçi zannedenlere falan bir sesleneyim buradan. Nihal Atsız, ünlü bir Türkçü. Atsız'ı da Deniz Harp Okulu'ndan atmışlar. Niye? Bir Arap subaya selam vermedi diye yani. 1900'lü yıllarda. Atsız diyor ki, yani üniformanızı çıkarabilirler, rütbelerinizi sökebilirler ama ruhunuzdaki askerliği kimse söküp alamaz. Şimdi o çocukların üniformasını aldınız. Onlar hala Mustafa Kemal'in askerleri olarak kalacaklar. Belki rütbeleri olmayacak ama ömürlerinin sonuna kadar Mustafa Kemal'in askeri olmanın onurunu yaşayacaklar. Ben de yaşıyorum senelerdir. <laughs> Ölene kadar da onu yaşayacağız ya. Böyle bir şey yok ya. Bu ülkeyi böyle biz şeyden falan, burası piyangodan falan çıkmadı. Yani biz bedelini ödedik. İstiklal Harbi'yle bedelini ödedik. Bu coğrafyada yaşamanın bedelini binlerce yıldır ödüyoruz zaten. Bu kadar basit değil. O pazartesi günü toplanacak kurul. Eğer bir gram askerlik ruhu, bir gram Mustafa Kemal sevgisi varsa o çocukların atılmasına imza atmamaları lazım. Tarih onları da yargılayacak.
Millet onu affetmeyecek. Ben de programlarımda söylüyorum sonuçta bu ülkede orduyu herkes çok sever. Orduyu bambaşka bir yere koyar. Üstelik de ağzından Mustafa Kemal'in askerleriyiz diye slogan çıkmış olan insanların atılmasına herhalde izin vermez. Hani böyle bir şey olursa da millet o eylemi yapan, o kararı verenleri affetmez. Yaşar Güler aslında zor durumda. Acaba çünkü kendisine verilmiş bir talimat var belli ki. Onu yerine getiriyor.
Evet.
Bu yaşa gelmiş onurlu davransın.
Efendim?
Bu yaşa gelmiş onurlu davransın. İstifade bir kurumdur yani.
Tabii yani bundan önce Genelkurmay Başkanları istifa etmedi mi?
Sonuçta istifade bir kurumdur. Bu arada neden bu yeminle ilgili meseleye de bakmak lazım. Yani bu burada söylenen şimdi bir yaylım ateş var. Efendim birkaç kez istediler, izin vermedik.
Bir kere bu yeminin kendisi özel harekat daha Ağustos 2024'te özel harekatın şeyinde, mezuniyetinde okunuyor bu yemin.
Evet. Tabii aynı şekilde, aynı şekilde.
Aynı yemin. Çünkü onun yerinde duruyor. Peki bu yemini kim çıkarmış? Harp Okulu'ndan. Milli Savunma Üniversitesi Rektörü. Rektör niye çıkartmış bunu durup dururken? Şu anda aynı yemini iki kere ediyor Harp Okulu'ndakiler.
Evet.
Bir girişte intibak kampından sonra ediyorlar askerlik yeminini. Sonra da mezun olduktan sonra ediyorlar. Abuk subuk bir durum var ortada aslına bakarsanız. Velev ki bu öğrenciler defaatle uyarılmalarına rağmen coşkularıyla, askerlik heyecanlarıyla bu yemini ettiler ve Mustafa Kemal'in askeri izlediler. Ve siz de bunu bir disiplin problemi olarak gördünüz. Sonuçta bunun cezası atılmak değil ki. En fazla hapis cezası verebilirsiniz, uyarı cezası verebilirsiniz. Verebileceğiniz cezalar var. Hepsi var. Bunların hiçbirini yapmıyorsunuz. Özellikle yapmıyorsunuz. Aslında yeminin kendisiyle de problemleri yok. Asıl problem oldukları laf Mustafa Kemal'in askeriyiz demeleriyle ilgili problemleri var. Bu acıları devam edecek. Sonsuza kadar devam edecek. Çünkü bu ülke bunu hiçbir zaman kabul etmeyecek. Olan bu genç arkadaşlarımız olabilir, olmaması için mücadele edeceğiz. Ama onlar tarihin doğru noktasında duruyorlar. Sonuç itibariyle ülkeyi düşmandan kurtaran ve bizzat Mustafa Kemal'in kurduğu bir düzenli ordunun askeri izleyecekler. Fesli Deli Kadir'in askeri izleyecek halleri yok. Keşke Yunan kazansaydı diyen adamın askeri olacak halleri de yok. Trikopis'in askeri olacak halleri yok. Dolayısıyla Mustafa Kemal'in askeri izlemeye devam edecekler. Bunu tamamıyla bir ordu mensubu olarak söyleme hakları olduğu için söylemeye devam edecekler. Ve bu arkadaşlar da Yaşar Güler'e de buradan sesleniyorum. Diğerlerine de son derece onurlu bir vazife var. Siyasetçilerin elinde olmasınlar. Daha önce bu ülkede istifa eden genelkurmay başkanları gördük. Ben bu ülkenin Cumhurbaşkanı'nın ülkeye biçtiği rotaya doğru bulmuyorum, orada yer alamam diyen ve istifa eden burada genelkurmay başkanları oldu. Siyasi bakanlar oldu. İstifa etsin. Bu yaştan sonra ne yapacak? Yani dolayısıyla kendisinin önünde çok alternatif var. Onları değerlendirebilir.
Bu konuyla ilgili 30 saniye, son 30 saniye.
Son cümle.
Şimdi Türk Silahlı Kuvvetleri'nin tarihi resmi rakamlara göre 2500 yıldır ama daha da ötesi var. Teğmen ne demektir biliyor musunuz? Değmen. Yani teğmenlere silahlı kuvvetlerde yüz kızartıcı suç hariç ceza verilmez. Siciliyle oynanmaz. Bu teğmenler için de öyledir, asubay çavuşlar için de öyledir. Yani üst teğmen olana kadar. Ya bu gelenekleri bile ortadan kaldırıyor. Heyecanla söylemiş. O çocuklar, o teğmenler. Yani mevzilerde ateşe en önde giden çocuklar. Öl diye emir veriyorsunuz o çocuklara heyecanla. Mustafa Kemal heyecanıyla bunu söylemiş. Bu disiplinsizlik falan değil. Bu tamamen kendilerinin kazandıkları ruhtur. O ruhu da yansıtmışlar.
Peki.
Helal olsun onlara.
Yavuz Selim Demirağ çok teşekkürler.
Ben teşekkür ediyorum.
Suat Özçağdaş'la Sezin Öney ile devam edeceğiz.